Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Google Play'de kayıtlı olan kredi kartı bilgilerinizi nasıl silebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Google Play'e girdikten sonra profilinize tıklıyorsunuz. Buradan ödemeler ve aboneliklere geliyoruz. Ödeme yöntemlerine tıklıyoruz. Mesela burada kayıtlı bir kredi kartı var. Ben bunu size nasıl silebileceğinizi göstereceğim. En aşağıda diğer ödeme ayarları var. Buna tıklıyoruz. Bizi buradan Google hesabınıza yönlendiriyor. Buradan da kaldıra tıkladığınız zaman kredi kartınızı silmiş oluyor. E, yanlışlıkla bir şey alabileceğinizi düşünüyorsanız bu sizin için yararlı olur. E, bu en aşağıdaki diğer ödeme ayarları sizde çıkmıyorsa e, başka iki yoldan da yapabilirsiniz. Buradan ayarlara geliyoruz. En aşağı kaydırıp buradan Google'a tıklıyoruz. Buradan Google hesabınızı yönetine tıklıyoruz. Bu ortadan birazcık kaydırdığımız zaman ödemeler ve abonelikler var. Buna tıklıyoruz. Buradan ödeme yöntemlerini yönete tıklıyoruz. Bizi yine ödeme merkezine yönlendirdi. Buradan çıkan kredi kartını kaldıra tıkladığınız zaman silebilirsiniz. Bir başka yolda direkt Google'a girip sağ üstten profilinize tıkladığınız zaman Google hesabınızı yönetin var. Buna tıklıyoruz. Buradan da aynı şekilde kaydırıp ödemeler ve aboneliklere tıklıyoruz. Buradan ödeme yöntemlerini yönete tıklıyoruz. Gene buradan da aynı işlemleri yaptıktan sonra kredi kartı bilgilerinizi kaldırabilirsiniz. Buradan da aynı işlemleri yaptıktan sonra kredi kartınızı kaldırabilirsiniz. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.